Hey, basket! Aslanım benim. Basket!
<laughs> Gel. Hadi.
Hadi at.
Bence bir basket olur.
Ay!
Vay amcana bak sen, ne maharetler varmış da söylemiyor bize Alican.
Siz beni bir de futbolda görün abi.
Futbol. Tamam olur ama bugün değil. Bugünlük yeter.
Ben amcamla olacağım ama.
Öyle mi? Amcanı buldun, beni sattın yani. Tamam. Siz ikiniz, ben tek. Ama sonra.
Gel bakayım sen gel. Gel aslan yeğenim benim gel. Gel bakayım aslanım benim. Yerim seni yerim. Hazır mısın? Hazır mısın? Babaya çaktırma yürü. Hop! Ay aslanım benim be.
Ama saymam. Hile var.
Nasıl ya? Ne hilesi? Bariz basket oldu. Top potadan geçti mi Alican? Geçti. E basket değil mi o zaman? Basket. Mızıkçılık yapıyor değil mi Alican?
Evet baba, basket.
Tamam hadi bu seferlik saydım.
Hadi bakalım. At bakayım. Ay!
<laughs>